Herkese merhaba. Bugün, dünyanın en garip yasaklanmış oyunlarına ve onları çevreleyen, birçoğumuzun hiç duymadığı hikayelere göz atacağız. Neden bu oyunlar yasaklandı? Ve neden bazıları hala sır gibi saklanıyor? Hazırsanız, başlıyoruz. İlk olarak, 1980'lerin başında, şehirdeki video oyun salonlarında, Polybius adında bir oyun belirdi. Fakat bu oyun, klasik arcade oyunlarından çok farklıydı. Oyuncular, oyunu oynarken baş dönmesi, halüsinasyonlar ve ani hafıza kaybı yaşamaya başladılar. Ama olaylar bununla da kalmadı. Takım elbiseli adamlar, oyun makinelerinin başında her gün durarak gizemli bir şekilde verileri topluyorlardı. Bir süre sonra, oyun makineleri aniden kayboldu ve kimse bir daha onları göremedi. Bugün, Polybius hala bir efsane olarak anılıyor ama gerçekte ne olduğunu kimse bilmiyor. Gizemli ve ürkütücü bir deney miydi? Yoksa sadece bir şehir efsanesi mi? Kimse kesin bir cevap veremiyor. Bir diğer ilginç yasaklanmış oyun ise The Seesaw, yani Salıncak adını taşıyor. Bu oyunun tek kuralı oyuncunun salıncağa oturup hareket etmesiydi. Fakat oyun bir türlü tamamen anlaşılmadı. Bazı oyuncular, çok kısa sürede bilinç kaybı yaşadıklarını ve yalnızca gözlerinde hareket eden çarpık şekiller gördüklerini söylediler. Geriye sadece bazı görseller ve çıkış mesajları kaldı. Hala bu oyunun hikayesi üzerine çok konuşuluyor. 1970'lerin sonlarına doğru, video oyun dünyasında çok tartışmalı bir yapım piyasaya sürüldü: Death Race. Bu arcade oyununda, oyunculara araçlarını kullanarak yol üzerindeki insanları ezme görevi veriliyordu. Oyun oldukça basitti. Arabalar yolda hızla ilerlerken, etraftaki insan figürlerine çarpıyor ve onları öldürüyordunuz. Ancak, kısa bir süre içinde oyun şiddet dolu yapısıyla büyük bir eleştiri odağı haline geldi. Toplumun pek çok kesiminden tepki yağmaya başladı. Özellikle çocukların bu tür içeriklere maruz kalması büyük bir endişeye yol açtı. Okullardan ve evlerden çocukların erişiminden kaldırılmaya başlandı. O dönemdeki aileler ve eğitimciler, bu tarz oyunların şiddet eğilimlerini arttırabileceği konusunda uyarılarda bulunmuştu. Bu tartışmalar, video oyunların içeriği hakkında ciddi bir dönüm noktası oluşturdu. Death Race, zamanla unutulmaya başlasa da, video oyunlarının şiddet içeriği ve toplumsal etkisi konusundaki ilk büyük tartışmalardan biri olarak hafızalarda kaldı. Hala, video oyunlarında şiddet ve toplumsal etkiler üzerine yapılan eleştirilerde, Death Race'in adı sıkça geçer. Bir diğer yasaklanmış oyun ise Sad Satan, 1990'larda ortaya çıkan ve kısa sürede internetin en korkutucu ve en çok konuşulan yasaklanmış oyunlarından biri oldu. İlk başta, sadece küçük bir grup insanın erişebildiği bu oyun, çok geçmeden karanlık köşelerde dolaşan bir efsaneye dönüştü.
Görsel olarak, düşük çözünürlüklü, neredeyse bozulmuş grafiklerle dolu, oldukça kasvetli bir atmosferi vardı. Ancak, bu sadece başlangıçtı. Oyuncular oyunu oynadıklarında, onları gerçek anlamda rahatsız edebilecek bir deneyim bekliyordu. Oyunun ilerleyen bölümlerinde, şiddet içeren görüntüler ve distopik, korkutucu ses efektleriyle karşılaşıyorlardı. Çekilen garip sesler, özellikle zihinsel olarak bozuk ve psikolojik olarak zorlayıcıydı. Oyunun sonunda çalan müzik, rahatsız edici bir şekilde yükseliyor, oyuncuların zihinsel sınırlarını zorluyordu. Bununla birlikte, bazı oyuncular, oyun bittikten sonra kabuslar gördüklerini, gece yataklarına yattıklarında huzursuz uyandıklarını, hatta şiddetli baş ağrıları çekmeye başladıklarını bildirdiler. Kimi insanlar, oyunun etkisiyle psikolojik rahatsızlıklar yaşadıklarını öne sürdüler. Oyun, hızla yasaklandı ve hala tam olarak ne olduğu, kimler tarafından yapıldığı ve neden böyle etkiler bıraktığı hakkında kesin bir bilgi bulunmuyor. Sat Satan, bilinçli olarak mı yayıldı yoksa bilinçaltına işleyen bir oyun mu oldu? Her halükarda, geride bıraktığı gizemli izlenim, oyuncuları halen ürkütmeye devam ediyor. Manhunt, 2003 yılında Rockstar Games tarafından geliştirilen ve büyük tepki çeken bir video oyunudur. Oyun, şiddet dolu yapısı, kanlı sahneleri ve gerçekçi cinayet simülasyonları ile dikkat çekmiştir. Oyuncular, hikaye boyunca bir cinayet suçlusunun gözünden şiddet dolu bir dünyada hayatta kalmaya çalışırken, oldukça rahatsız edici bir atmosferin içinde bulurlar kendilerini. Şiddet, vahşet ve kanlı dövüş sahnelerinin olağanüstü gerçekçi bir şekilde işlendiği bu oyun, birçok oyuncu tarafından sadece eğlence değil, aynı zamanda psikolojik bir deneyim olarak algılandı. Ancak, bu oyun sadece oyuncular tarafından değil, aynı zamanda dünya çapında pek çok hükümet ve aileler tarafından da büyük bir eleştiriye tabi tutuldu. Şiddet içerikli olaylarla ilişkilendirilmesinin ardından, birçok ülkede yasaklandı. Özellikle Birleşik Krallık'ta, 2004 yılında oyunun satışı yasaklandı ve bunun ardından birçok mağaza oyunu raflarından kaldırdı. Avustralya'da ise, Manhunt'ın şiddet içeriği nedeniyle 18 yaş sınırı getirildi ve bazı bölgelere tamamen yasaklandı. Kanada, Almanya ve Yeni Zelanda gibi ülkelerde de benzer şekilde çeşitli sınırlamalar getirildi. Ayrıca, Manhunt'un şiddet dolu içeriği, bazı gerçek hayattaki şiddet olaylarıyla da ilişkilendirildi ve oyun, bu anlamda toplumsal tartışmalara yol açtı. Manhunt, oldukça tartışmalı bir oyun olarak tarihe geçti. Günümüzde bile video oyunlarındaki şiddetle ilgili yaşanan tartışmaların öncüsü olarak gösterilen Manhunt, hem oyun dünyası hem de genel kamuoyu için bir dönüm noktası oldu. Ancak, oyunun şiddet içeriği hakkında hala tartışmalar sürmekte ve bunun, oyunların toplum üzerindeki etkisi konusunda daha geniş bir anlayışa yol açıp açmadığı sorusu da hala yanıtlanabilmiş değil.
Son olarak, The Dream Machine, oyun dünyasının en gizemli, en tuhaf yapımlarından biri. Başlangıçta sıradan bir bulmaca oyunu gibi görünse de, içinde barındırdığı karanlık atmosfer ve oyuncuların deneyimlediği duygular, onu yasaklanma noktasına getirdi. Peki, neden yasaklandı? Oyun, oyuncuları bilinçli olarak huzursuz eden bir yapıya sahipti. The Dream Machine, oyuncuları, rüyaların içinde sıkıştırarak psikolojik bir yolculuğa çıkarıyordu. Her bir adım, bilinçaltına etki eden rahatsız edici sahnelerle doluydu. Bu deneyim, bazı oyuncuların psikolojik olarak zorlanmasına ve oyun hakkında şikayetler almasına neden oldu. Birçok kişi, oyunun sunduğu derin ve distopik atmosferin, onları gerçekten rahatsız ettiğini belirtti. Bazı oyuncular rüyaların içinde kaybolduğunu, gerçeklik ile kurgu arasındaki sınırları kaybettiğini hissettiklerini söyledi. Bu deneyimler, oyunun sahip olduğu derin psikolojik temalar yüzünden, pek çok oyuncunun zihinsel sağlığını etkileyebilecek derecede yoğun ve rahatsız ediciydi. Sonuçta, The Dream Machine, oyuncuları, gerçekten rüya mı görüyoruz, yoksa bir tür kabus mu, sorusunu sormaya itiyor. İşte bu yüzden, The Dream Machine hem cesur bir yapım olarak hatırlanıyor, hem de oyun dünyasında yasaklanmış bir efsane olarak kalıyor. Peki, sizce bu oyunlar gerçekten yasaklanmalı mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.